Ben İlhan Sami Çomak'ı iki bin on sekiz yılında ilk e, Silivri cezaevine alındığımda bir havalandırmada denk geldik. Orada tanıdım. Bir olumlu etki bıraktı üzerimde. Arada yıllar geçti. Silivri cezaevine bir kez daha alındım. Fikirlerimden dolayı, kamuoyunda dile getirdiğim görüşlerimden dolayı. Rastlantı bu ya İlhan Sami e, Çomak'la aynı koğuşa verildik. Aynı koğuşta kaldık. Ve o kalma süreci içerisinde çok yakından tanıdım. otuz yıldır cezaevinde. İlk gittiğimde yirmi dört yirmi beş yıldı, hatta yirmi altı yıldı. İşte beş yıl sonra yeniden gittiğimde ise otuz yıl ulaşmıştı. otuz yıldır cezaevindeydi ama otuz yıldır cezaevinde olmasına rağmen son derece sakin, aklı başında ve kalender bir insan. Yani böyle şey tavırlı, olumlu tavırlı olan bir kişilikle karşılaştım. Yani cezaevinin yıkıcı ortamının, ezici ortamının, değiştirici ve dönüştürücü ortamının etkisinde pek kalmamış ve kendini koruyabilmiş, aksine geliştirebilmiş. Bunu fark ettim ben. Dahası şair olmuş içeride. Yani özgün bir şair olmuş da çok güzel de şiirleri var. Ve bu şiirleri Avrupa'ya ve dünyanın değişik yerlerine gönderilmiş. Mesela İsveç Pen'inden ödül almış. Değişik Avrupa ülkelerindeki yarışmalarda ödül almış. Ve tanınmış bir insan. Yani ülkede daha az tanınan ama dünya ülkelerinde daha çok tanınan, bilinen, özgün bir şair ve uluslararası destek de taşıyan bir insan. Ve bunları cezaevinde tamamen kendi yaratıcılığı ve kendi yarattığı şiirler üzerinden sağlamış. Bunu gördüm arkadaşlar. Yanı sıra yani haksızlığa uğramış bu. İşte Bingöl doğumlu. bin dokuz yüz doksan dört yılında adı bazı olaylara karışıyor. Gözaltına alınıyor. Ağır işkence görüyor. Delilsiz, ispatsız bir şekilde çok yani böyle hamaset iddialarla içeri atılıyor. Ve içeride de kendini yetiştiriyor bu arkadaş. Okuyor, inceliyor, yetiştiriyor ve o arada davaları devam ediyor. Bütün davalarını hemen hemen kazanıyor. Ve delilsizlikler ortaya çıkıyor. Aslında salı verilmesi gerekir. Ama salı verilmediği gibi iddialar ciddiye alınıyor. Özellikle itirafçı bazı iddialar. Müebbet cezası veriliyor kendisine. Tabii müebbet cezasıyla yetinmiyorlar. İçeride olduğu süre içerisinde cezaevinde saldırılar var, direnişler var, olaylar var. İster istemez kendini, arkadaşlarını, çevreni korumak için bu işte bunlara karşı duyarlı olmak zorundasın. Duyarlılıklar geliştirmek zorundasın. Ama duyarlılıklar geliştirme süreci içerisinde de her defasında buna disiplin cezaları veriliyor. Ve müebbet cezası, müebbet hapis cezası aldığı haldeki bu yirmi dört yıldır aslında. Giderek o adeta pratikte ağırlaştırılmış müebbete dönüşüyor ve otuz yıla doğru yöneliyor bu arkadaşımız. Bu otuz yıla yakın bir cezaya doğru yöneliyor ve otuz yıl ceza alıyor bu arkadaş. otuz yıl yatıyor içeride. Şu anda da şeydir, yani gerek ailesine karşı tutumu, gerekse arkadaşlarına karşı tutumu, gerekse sanata, edebiyata, estetiğe karşı tutumu, topluma karşı tutumu son derece olumlu, son derece verici, yaratıcı bir durumu var. E, Türkiye'de aslında önemli bir şair şu anda cezaevinde yatıyor. Bunun bilinmesi, tanınması gerekiyor. E, bunun uluslararası planda kazandığı özelliklerin Türkiye toplumuna da mal olması gerekir. Türkiye toplumunun, Türkiye'deki aydınları, yazarların hepimizin onur duyacağı şeyler yapıyor ve bu insan otuz yıl cezaevinde kaldı. Yani otuz yıl sonbahar, otuz yıl kış, otuz yıl ilkbahar, otuz yıl yaz diyeceğimiz, yani otuz yıl Toplamda içeride kalıyor. Ve son derece aklı başında, son derece düzgün, son derece olumlu bir kişilikle, yaratıcılıkla dışarı çıkıyor. Bunu tanıtmak gerekirdi, bunu anlatmak gerekirdi. Kamuoyuna mal etmek gerekirdi. Hatta ben cezaevinden çıktıktan sonra İlhan Sami Çomak'la da çok uzun bir röportaj yaptım. Ve o röportajı Independent'te yayınladık. Çok da tuttu aslında. İnsanlar ilgiyle izledi ve okudular. Çeşitli çalışmalarda kullanıldı o söyleşi. Bunu yaptık. İyi de yaptık. Şu anda da işte yeniden salıverildi aslında. İşte otuzuncu yılı doldurduğu halde gözlem kurulu var cezaevinde. İdare ve gözlem kurulu var. Onlar bir mülakat yapıyorlar kendisiyle. Mülakatta hala iyi halli olmadı, hala cezasının bilincine varamadı, hala izlenmesi ve gözlenmesi gerektiği kararı alıyorlar. Halbuki cezası bitmiş. Cezası bitmiş ve özgürlüğüne kavuşmuş bir insanın cezaevinde siz neyini izleyeceksiniz? Bir kere hukuk dışı bir şey yapıyorsunuz. Yasa dışı bir şey yapıyorsunuz. Bunu da ben göz önüne aldım. Son haksızlığa uğrayıp üç ay daha ertelenince bırakılması yeniden e, İlhan Sami Selçuk'la ilgili daha önce bir söyleşi ve röportaj yaptığım gibi yeniden bir yazı yazayım, yayınlayayım ve kamuoyunda bilinsin arkadaşımızın uğradığı haksızlıklara ve adaletsizliklere. Ve üç ay sonra yeniden müzakere edildiğinde durumu, mülakat yapıldığında içeride tutulmasın ve özgür bırakılmasının koşulları yaratılsın amacıyla İlhan Sami Selçuk yazısını yazdım ben. İdare ve Gözlem Kurulu yoktu. Son e, infaz yasası değişikliğiyle birlikte İdare ve Gözlem Kurulu kuruldu. Ve İdare ve Gözlem Kurulu sekiz kişiden oluşuyor. İşte birinci ve ikinci müdür. Ondan sonra psikolog, sosyolog, teknisyen, iki tane de infaz memuru. Yani sekiz kişilik bir kurum. Bir de cezaevi savcısı. İşlerinde hiç hukukçu yok. Yani tüm kararları salıverme veya salıvermeme kararlarını verecek kadar da ileri bir inisiyatif olduğu halde, bütün kararlarda o konuyla ilgili ceza ve gözlem kurulu verdiği halde işlerinde tek bir hukukçu bile yok. Özelliği şudur. Cezaevine düşen insanların cezaevindeki yaşamını kendilerine göre izliyorlar. Onun yanlışlarını, doğrularını, işte suç işlemişse ki suçu kendileri söylüyor. İşlediği suçun bilincinde mi? Bunun yani şeyini verebiliyor, bir pişmanlık var mı? Veya herhangi bir örgütle bağlantısı varsa bu örgütle bağlantısını koparmış mı, koparmıyor mu? İşte devlete karşı yaklaşım nasıl? Devlete güveniyor mu? Veya devlete güven verebiliyor mu? Şeklinde aslında bir insan eğer şayet bir suç işlemişse cezasını alır, cezaevine gider ve cezaevinde de birisi yatar çıkar yani. Ceza içinde ayrıca bir ceza anlamına gelebilecek bir denetim, bir yönlendirme, bir şekillendirme, bir beyin yıkama ameliyatına tutulması hiç doğru değil. Ama bu amaçla kurulmuş. Bir nevi şeydir aslında. Yani Yargıtay içtihatlarında da ifade edildiği gibi cezaevinin ve cezaevindeki çeşitli görevlerin aslında içeri düşen bir insanı yeniden şekillendirme, içeri düşen bir insanın izleme ve izleme sonucunda olumsuz görüşe sahip olursa onu da bırakmama, içeride yeniden tutma, cezası bitmiş olsa dahi tutma, hakkına sahip olmadığı Yargıtay içtihatlarının olduğu halde, bu konuda çok değişik mahkeme kararları olduğu halde idare ve gözlem kuruluna ihtiyaç olmadığı buralarda da söylendiği yerde ısrarla sürdürülüyor. Ve şeydir, bir yerde savcının üzerinde, zaten savcının üzerinde, mahkeme üzerinde, hatta Yargıtay içtihatlarını bile göz önüne almıyor. Yani denetim yok hakkında, bir denge yok ve şey dahi yani İfade ettiğim gibi Yargıtay içtihatları ve mahkeme kararını bile hiçe sayan ve kararları tamamen kendisine veren ve bu kararları verenlerin hiçbirinde şey olmadı, yargıç olmadı, e, temel bir hukukçu olmadı, bir konuda uzmanlığı olmadı ki olsa bile yargıç olması gerekir, mahkeme olması gerekir. Ceza almış insanları yeniden e, takip etme ve yeniden onların cezasını üst üste ekleme anlamda eğer şey iyi halde görülmemişse içeride tutma. Hakkını sahip görüyor kendini. Yargıtay içtihatı buna aykırıysa Yargıtay içtihatlarını dinlemiyor ve tamamen şeydir. Yani bir yerde insanları pişmanlığa sürükleme, kendi değerlerine yabancılaşma ve düşürme ve insanları devlete saygı, güven adı altında cezasını çektiği halde üst üste disiplin cezalarıyla burada eksiklik gördüğü oranda üst üste disiplin cezası içeride tutmaya göre şekillenmiş ve düşünce ve davranış kalıplarını değiştirmeye dönük insanların ve yeniden şekillendirmeye dönük bir yerde pişman etme, pişmanlaştırma politikası izleyen ve bir şeydir, bir kurumdur ve kuruluştur. Hukuk dışıdır aslında, hukuka uygun değildir. Aslında tasfiye edilmesi gerekir, lağvedilmesi gerekir. Eğer şayet cezaevlerindeki olumsuz şu anda bütün cezaevlerine mal edilen bu durumu, bu olumsuzluğu görmek istiyorsak, Türkiye'de adaleti görmek istiyorsak, gerçekten Silivri'de neler oluyor bunları görmek istiyorsak ve benzeri cezaevlerinde idare ve gözlem kuruluna bakalım derim ben. Türkiye'deki adaletin tecelli ettiği bir kaynaktır ki bu Türkiye için çok olumsuzdur ve muhakkak tasfiye olunmalı, lağvedilmeli. İnsanlar şayet bir suç işlemişlerse onun cezaları verilir. O süre içerisinde yatarlar. Eğer içeride bir suç işlerse zaten cezalandırılır. Ayrıca bu tip kurullara, kurumlara ihtiyaç yoktur. Ve bu kurumlar ve kurallar antidemokratiktir. Yasaya, anayasaya aykırıdır. Mülakat şudur aslında. Bildiğin normal bir mülakat değildir. Diyelim ki siz cezaevine düşmüşsünüz. Cezanız altı aydır. altı aylık cezanız bitmiş. Normal size salı verilmeniz gerekir. Ama sizi salı vermezler. Demin bahsettiğim sekiz kişilik kurul sizinle oturur, mülakat yapar. Soru sorar size. Ne yaptınız, ne ettiniz, nasıl yaşadınız, şuna nasıl bakarsınız, buna nasıl bakarsınız? Örneğin işte mensup olduğun örgüte terör örgütü diyor musun, demiyor musun? Devlet hakkında ne düşünüyorsun? Böyle çeşitli sorular sorarlar. Daha çok seni böyle devletçi pozisyona itebilecek, itirafa itebilecek, yumuşamaya adam akıllı itebilecek, kendini olmaktan çıkarabilecek sorular sorarlar size. Ve o soruları onlar e, aldığı cevapları olumlu bırakırlarsa cezan bitmiştir, seni bırakırlar. Ama olumlu bulmazlarsa cezan bitmiş olsa dahi iyi hali görülmemiştir derler. İzlenmesi gerekir, bir süre daha takip edilmesi gerekir derler. altı ay, üç ay veya bir yıl kadar yeniden yeniden şey verirler, ceza verirler size. Yani o cezaevinde kalmanız ve kendini yenilemeniz için. Ve cezanız bittiği halde sizi bırakmazlar. Bu bağlamda zaten yasa üstü, kanun üstü ve Yargıtay içtihatları üstü davranıyor. Ve tasfiye edilmelidir aslında. Antidemokratiktir. Bir nevi junta cezaevlerinden daha kötü bir noktaya sürüklemektedir. Bu ülkedeki kader mahkumlarının olsun, siyasi mahkumlar olsun. Aşırılığı şudur. Koğuşta kalıyoruz. Koğuşun içerisi kamerayla izleniyorsun yani. Arkadaşınla münakaşa izleniyor, siyasi tartışma izleniyor, konuşman izleniyor, yatman izleniyor, kalkman izleniyor. Yani özel hayata, özel kişiliğe o kadar çok müdahale var ki. Ayrıca siyasi olduğundan dolayı çeşitli konuları tartışıyorsun. O çeşitli konuları tartıştığı için yansıması şu oluyor. Bu hala iddialıdır ve bu senin şeyine yansıyor. Yani siciline yansıyor. Böyle bir denetim var. E, telefonda ailenle konuşuyorsun, telefonun dinleniyor. E, Açık görüş olmuş ailelerle konuşuyorsun. Onlar kameraya alınıyor sürekli. Onlar dinleniyor. İşte puan usulü var. Yani örneğin işte spor yapma, Televizyon seyretme falan veya film seyretme günleri var bazı salonlarda. Oraya gidiyorsun, orada normal izliyorsun, orada konuşuyorsun, tartışıyorsun, o da kameraya alınıyor. Herhangi bir tartışma olduğunda, bir konuşma olduğunda, bir şey olduğunda onda kameraya alınıyor. Yani senin bütün ilişkilerin, bütün kişiliğin, bütün görüşmelerin sürekli denetim altında ve sürekli şey yapılıyor, kameraya alınıyor ve kameraya alındığı gibi o yaşantına göre sana puan veriliyor. Puanları şayet düşükse bu senin sicilini olumsuz etkiliyor, çıkmanı zorlaştırıyor. E, olumlu görürlerse artık bir değerlendirme kendilerine göre yapıyorlar. Çok sıkı bir denetim, çok sıkı bir kuşatma, yani suç içinde suç yaratma gibi bir yapı, yapılanma, bunun da aslında cezaevlerinin demokratikleşmesi bağlamında tasfiye edilmesi gerekir.